Bütün dikkatleriyle bunu söylüyor. Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyoruz. Ondan sonra şimdi bana birazcık bu isim meselesine bana çok şey yaptılar. Girdik. Değil mi? Var mı vaktimiz?
Ne ekleyeceksiniz? Buyurun ama sorularımız var.
Neler eklemeyeceğim? Neler eklemeyeceğim? Sorularınız. Peki. Bu gazeteden.
2006 yılının yıldızları Arda ve Elif oldu.
Ah, bizde bu isimler yoktu. Ha, bizde bu isimler yoktu. Bunları bilelim.
Ama isimlerde dönüşüm olmaz mı?
Bizde bu isimler yoktu. Şimdi
Yani hep klasik isimleri mi koymak zorunda insanlar?
ben size sizin beyninizdeki soruları hazırlıyorum. Şey yapıyorum. Onlara göre sayfalar hazırlıyorum. Yüklüyorum bunları arkama ve İstanbul'dan buraya getiriyorum. Siz şunu okurken ben başka bir kaynak bulayım. Şu Merve'yi oku.
Evet, Merve.
Ben neyi söylüyorum?
Marve.
Ben ne söylüyorum? Burada da o adam,
Bu Yahudi aile isimleri ve orijinleri.
şu adam, tamam, ne? Bu adam, bizde de adları çıktı. Mark Mazower bir Yahudidir. Geçenlerde dışarıda bizi savundu. Kitap yazmış Selanik hakkında, Yahudidir. Ve Merve'ye diyor. Merve. Ben neyi söylüyorum? Merve adı gördüğünüz zaman, Türkiye'de her Merve'yi gördüğünüz zaman Müslüman değildir. Merve aynı zamanda İbranilerin adıdır. Ben bunu söylüyorum. Başka neyi söylüyorum? Ha, net olarak şunu söylüyorum. Türkler arasında nehir adı yoktur. Nehir adı yoktur. Nehir adı İbranilerde vardır.
Evet.
Güzel. Ha, şimdi isimlerimiz İbranileşiyor. Bir hazırlık var. Bunları söylüyoruz. Bunu niye getiriyorum? Bunu niye getiriyorum buraya? Holy Bible. Bunlar Rusya'da, Bulgaristan'da böyle satılır. Ne demektir? İncil. İncil'i, bunu niye getiriyorum? İncil'i böyle satarlar. Bunda ne vardır? Burada hem Tevrat hem İncil vardır. Demek ki bir Bulgar İncil'i Tevrat'ı okur. Tevrat onun da dinsel kitabıdır. Ve dolayısıyla şurada gösterdiğim gibi Avram ve Ram kelimesini bilir. Ey Koç ailesi, Bulgaristan'da mağazalar açacağınız zaman Koç deseydiniz, Türk deseydiniz, Ram derdiğiniz zaman sizin niyetiniz ne olursa olsun Bulgar Tevrat'taki Ram'ı yüce anlar. Bunları getirdik. Bunları getir. Bakın bu malzemelerde var. Ha, neyi söylemiş oluyoruz bunlarla? Biz bir hazırlık yapıyoruz. 1960'lı yıllarda ben Amerika'dayken şöyle bir söz vardı.
Şöyle bir söz vardı. Şöyle bir söz vardı. İyimserler Rusça öğreniyor, kötümserler Çince öğreniyor.
Evet.
Onlar gelecek. Şimdi de bazı insanlar isimlerini İbrani isimlerine göre değiştiriyorlar. Mesele budur. Bu artık herkesin dikkatini çekecek ölçüye gelmiştir. Ne 1966'daki yıldız isim Arda asla Türk ismi değildir. Onun için milliyetçilik demesinler bana. Elif hem biz kullanırız hem İbraniler kullanır. Dolayısıyla ben bir isim verdiğim zaman mutlaka İbrani demiyorum. Ama giderek giderek Mehmet Şevki Üstadımız diyormuş ki Yalçın Küçük'te öyle sırlar var söylemiyor. İzninizle bir tanesini söyleyeyim.
Buyurun.
İsim böyle. Herkes İbrani değildir. Taklit eder. Ama bir tanesini söyleyeyim. Ben o holdingleri de biliyorum. Onlar sadece bu isimlere göre, belki de benim isimlerin İbranileştirilmesi kitabıma bakarak, bu da bizim Selçuk'un kitabı. Daha henüz okumadım, okuyunca konuşacağım. Buna bakarak isim veriyorlar. Bazı büyük holdingler sadece İbraniyet
Çağrıştıran.
çağrıştıran isimleri alıyorlar.
Ne söyleyecektiniz? O ismi söyleyin.
Değil.
Biraz önce bir isim söyleyecektim dediniz.
Hayır. Söylüyorum bunları. Reyhan ismini çok bilirler. Bilmem Ebru ismini çok bilirler. Arda ismini çok biliyorlar. Roda. Merve'yi de söyle. Ebru. Nehir ismi bizde yoktur. Bizde.
Ben o isim konusundaki çok fazla oradan ilerlemenin doğru olduğuna inanmıyorum.
Bir dakika, ben oradan ilerlemiyorum. Ama ben şunu söylüyorum.
Oradan ilerliyorsunuz ama nasıl?
Hayır, hiç oradan ilerlemiyorum. Ben o gün adı, Namal adı bizim isim yapımıza uygun değildir. Benim söylediğim budur.
Yalçın Bey, Elif diyorsunuz ama Osmanlıca alfabenin Elif bağıdır. Başlangıcı Elif'le başlar. Sonra bahsettiğiniz birçok isim Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Yani sırf buradan ilerleyemezsiniz. İki din birbirine çok fazla sayıda transfer etmiştir isimleri. Kullanmışlardır.
Ama siz benim söylediklerimi tekrarlıyorsunuz.
Aynı coğrafyada yaşıyorlar.
Benim söylediğim de şu. Ben burada gösterdim bunları. Benim söylediğim, biz yeni mi Müslüman olduk? Merve adını yeni mi keşfettik?
Olabilir. Değişim dönüşüm olamaz mı?
Olur mu? Niye olur? Ben burada size kitap gönderdim.
Ne koyacak çocuklara? İnsanlar kuşaklar boyu Ahmet, Ali mi koyacaklar?
Ben yeni mi koşladık? Tüba'yı yeni mi biz Müslüman olduk? Ebru'nun anlamını bana söyler misiniz? Hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir anlamı yoktur. Ben bu isimleri kullananların hepsinin İbrani asıllı olduğunu söylemiyorum. Çok azını. Ama bir hazırlık var. Bir hazırlık var.
Peki.
Bir hazırlık var. Buna işaret ediyoruz.
Peki. Şimdi isimbilime çok takıldık. Geçelim dilerseniz.